Kesirlerde model kurma. Kesirlerde çıkarma işleminin modelini kurmak. Örnek 1, 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 işlemin modelini gösteriniz. Paydalar 2 ve 3. Aralarında asal sayılar, ekokları 2 çarpı 3 eşittir 6'dır bunların. 1 bölü 2'yi 3 ile genişleteceğim. 1 bölü 3'ü de 2 ile genişleteceğim. Kesrimiz 3 bölü 6 eksi 2 bölü 6 eşittir 1 bölü 6 şeklinde olacak. Şimdi önce 3 bölü 6'yı göstereceğim. Bütünü 6 eş parçaya bölüp 3 tanesini tarayacağım. 3 bölü 6'yı gösterdik. 3 bölü 6 yarım demektir. Yarım pay paydanın yarısına eşittir. Eğer bir kesirde pay paydanın yarısına eşitse yarım demektir. Yani 1 bölü 2'yi temsilen 3 bölü 6 şeklini gösterdik. İşaret koyduğumuz yerde sol tarafa doğru iki tane kare kaydıracağım. Sola doğru. Yani 2 bölü 6'yı şu şekilde şuradan başlıyoruz. İki tane kareyi çıkaracağız çünkü. 2 bölü 6'yı gösteriyoruz şu an. Yani 1 bölü 3'ü. 3 bölü 6 eksilen kesir sayısı, 2 bölü 6 çıkan kesir sayısı. Ve fark olan kesir sayısını da şimdi bulacağız. 3'ten 3 kareden 2 tane kareyi çıkarırsak bir tane karemiz kalır. Kesrimiz yani fark olan sayı 1 bölü 6 olur. Toplama işleminde üzerine ekleme yapıyorduk. Bunda da çıkarma yapıyoruz. Toplama işleminde ileriye doğru sayma yapıyoruz. Burada geriye doğru bir işlem yapıyoruz. Örnek 2. 2 bölü 3 eksi 5 bölü 12 işlemin modelini gösteriniz. 12, 3 sayısının 4 katına eşittir. 2 bölü 3'ü 4 ile çarparsam, yani 4 ile genişletirsem 8 bölü 12 eksi 5 bölü 12 fark 3 bölü 12 olur. Şimdi 8 bölü 12 eksilen kesir sayısını bütünü 12'ye bölüp 8 tanesini tarayacağız. 12 eş parçaya bütünü böldük. 8 tanesini taradık. Ve bu sayımız 2 bölü 3'ü temsilen 8 bölü 12'dir. Şimdi işaret koyduğumuz yerin sol tarafına doğru 5 tane kare çıkaracağız. Saydık. 5 tane kareyi çıkaracağımız yeri işaretledik ve 5 tane kareyi ne yapacağız? Buraya ekleyeceğim. Şu şekilde bu araya koyduktan sonra kesrimiz 5 bölü 12. 12 parçaya böldük. 5 tanesini taradık. Yani çıkaracağız bunu. Fark olan kesir sayısını bulmak içinse 8'den 5 tane kareyi, 8 kareden 5 tane kareyi çıkarıyorum. 3 tane karemiz kalıyor. Bunu kesir olarak ifade etmek içinse kesrimiz, yani fark olan kesrimiz 3 bölü 12. 4 bölü 5 eksi 3 bölü 10 işleminin modelini gösteriniz. 10 payda olan 10, 5'in 2 katı. Öyleyse 4 bölü 5 kesrini 2 ile genişletiyorum. Bu 8 bölü 10 eksi 3 bölü 10 oluyor. Aradaki fark da 5 bölü 10. 8 bölü 10 eksilen sayısını göstermek için bütünü 10'a bölüyorum. 8 tanesini işaretliyorum. Şu şekilde 8 bölü 10'u işaretledik. Yani bütünü 10'a böldük. 8 tanesini taradık. Sayımızı ok işaretiyle işaretledik. Oradan sola doğru 3 bölü 10'u göstereceğim. 3 kare o tarafa geçecek. Saydım. Şu şekilde. Şimdi 3 tane karemiz gelecek. Evet. Kesrimiz 3 bölü 10 kesir sayısı yazdık. Bütün 10'a böldük. 3 tanesini işaretledik. Şimdi 8 bölü 10 eksilen sayı, 3 bölü 10 çıkan sayı. Fark olan sayıyı bulmak için de 8'den 8 kareden 3 tane kareyi çıkaracağım. Geriye 5 tane karemiz kalacak. Kesir sayımız, yani fark olan sayımız 5 bölü 10'dur. Örnek 4. 3 bölü 4 eksi 5 bölü 8 işleminin modelini gösteriniz. 8, 4'ün 2 katıdır. 3 bölü 4 kesrini 2 ile genişletiyorum. 6 bölü 8 eksi 5 bölü 8 eşittir 1 bölü 8 oluyor. Şimdi eksilen kesir sayısını göstereceğim şema ile. 6 bölü 8 kesir sayısını göstermek için bütünü 8'e böleceğim. 6'sını işaretleyeceğim. Kesir sayısı 8'e bölündü. 6'sı işaretlendi. Ok işareti geldi. Ok işaretinin sol tarafına 5 tane kare sayıyorum. Ok işaretini koydum. Bu iki kare arasında 5 tane karemiz olacak. Yani 5 bölü 8'i göstereceğim burada. 6 bölü 8 eksilen kesir sayısı. 5 bölü 8 çıkan kesir sayısı. Fark olan kesir sayısını bulacağım şimdi. Fark olan kesir sayısı da evet 6 kareden 5 tanesini çıkarırsak geriye ne kalır? Bir tane karemiz kalır. Şimdi fark olan kesir sayısı bakalım. O da 1 bölü 8. Sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.